Vallahi <laughs> ömrüne bereket.
Aa, çek çek Servet abi çek.
Çekiyorum ağır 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 ağır, bir kazaya uğramasın. <laughs>
Ay.
Ya bana bak, sana bir şey diyeceğim bak. Nerede kalmıştık biz en son?
Şey diyordun Servet abi. Seviyorsan konuşacaksın. Ya tokadı yersin ya da kızın elinden tutar gidersin.
Güzel. Ee, ne oldu, gidip konuştun mu?
Ben konuşmada çok iyi değilim be Servet abi. Yürümede iyiyim ben. Yani böyle çok güzel cümle kuramıyorum ama iyi yürüyorum, güzel yürüyorum yani.
Niye yürüyorsun ya? Allah Allah, olmadı bu şimdi, yanlış. Sen Forrest Gump mısın? Yürüyorsun. Gidip konuşacaksın. Ya konuş ya da yaz. Olmaz böyle bir şey. Gidip hemen söyleyeceksin. Adem babamızı düşün. Aşk başka şeydir. Yalnızlıktan ne yaptı bak?
Oo, yakın tarihten girdin Servet abi. Ne yaptı, elmayı mı yedi?
Yok canım, çok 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 eskiden ateş topundan istifasını verdi dünya. Dedi ki arkadaş ben dedi senden ayrılıyorum. Kendi ayaklarımın üstünde duracağım, kendi gezegenimi kuracağım dedi ve dönmeye başladı. Dönüyor, dönüyor, dönüyor ama hayat mayat yok ortada. Katiyen. Hiçbir orangutan kendi ayaklarının üstünde duramıyor. Her taraf maymun dolu ama şimdiki kadar da maymunluk yok ortalıkta tabii. <laughs> Ve sonra ne oldu biliyor musun? Adem Baba geldi dünyaya. O da geldi bir baktı ki aa, hiç kimse yok ortalıkta. Yapayalnız. Canı sıkıldı. Öyle asabı bozuldu. Bir taraftan da kaburga kemiği kalbine saplanıyor. Bunu söktü attı. Söküp atınca hey büyük Allah'ım hikmetinden sual olunmaz. O kaburga kemiğinden ne oldu biliyor musun? Ve bir kadın geldi dünyaya ve Allah kadını yarattı. Onun için hiçbir Adem Havvasız olmaz. Sen de aşkının peşinde koşacaksın. Yani aşk kaburga ilişkisi. Git aşkına sahip çık.
Ah Servet abi ah. Bizimki de zaten o hesap. Böyle dışarıdan baksan zannedersin ki yirmi yıllık evliyiz. Ama mazide öyle olaylar oldu ki her yanımız yaralı, kaburgamız, kemiğimiz kırık dökük be abi.
Carlito, karşı cinsi tanıyacaksın bir kere. Karşı cins deyince Kadıköylü kızlar zannediyor ki Beşiktaş'ta oturan erkekler. <laughs> Hani anlatabiliyor muyum? <laughs> Hep yanlışlık var bir yerlerde. Sevmekten ürkmeyin çocuklar. Hayat, hayat sevince güzelleşir.
Hay ben senin Allah'ına kurban olayım Servet abi be. Kimseye etmem şikayet, ağlarım ben halime.
Titrerim mücrim gibi baktıkça istikbalime. Vay be, aa Yaren kızım da gelmiş. Hoş geldin Yaren.
Hoş bulduk Servet abi.
Kız, ben seni uyutmamış mıydım? Biz de Servet abiyle veda pizi yapıyorduk.
Olmadı şimdi be. Ne vedası be. Anne veda nereden çıktı ulan? Bize veda edilir mi hiç be Carlito?
Öyle veda değil be Servet abi. Öyle veda değil ya. Ha edilmez Servet abi, edilmez.
Biz de Carlito'yla <laughs> aşk meşk konuşuyorduk biliyor musun? Çocuk sırılsıklam aşık ya. Vallahi kara sevdaya tutulmuş.
Allah Allah Servet abi. Ne diyor anlatsana bana, kardeşim hiç böyle şeylerini anlatmıyor da.
Konuşamıyorum diyor. İnsan sinirlenince ağzına geleni söyler ama sevdiği için de söylediğinden utanır. Bak, sevdiğin kelimeyi söylerken utanıyorsun ama kelimeyi sevdiğin için de söylemekten çekinmiyorsun. Böyle bir paradoks var ortalıkta.
Ya iyi de Servet abi ya. Neden hep biz erkek milleti söylüyoruz sevdiğimizi? Biraz da kadınlar söylesin, seviyoruz desinler.
Pardon ama Servet abi. Ne var bunda utanacak yani? Sen de öyle söyledin. Seven adam söyleyecek yani. Mesela şimdi benim kardeşim sevdiği kıza seni seviyorum demiyorsa gerektiği kadar sevmiyordur yani. Bence Servet abi.
Allah Allah. Sen senin kardeşinin o kızı ne kadar sevdiğini bilmiyor musun? Ha? Bir gün de o söyleyiversin. Yedi senedir biz yürüyoruz. Bir gün yürümeyelim surat asıyor hemen.
Servet abi var ya, bunlar hep özgüven meselesi ha. Seven adam söyleyecek abi. Özgüven ya, azıcık özgüven da.
Yuh, özgüven mi? Benim özümde güven var, güven. Bu özgüvenle...
Ay güveninde de özün dar.
Neyse Servet abi, senin de kafanı...
Ya geçin bunları çocuklar ya. Şu yalan dünyada fazla kasmayacaksın. Ne demiş şair? Seni bir kere öpsem ikinin hatırı kalır. İki kere öpsem üçün boynu bükük kalır. Onun için diyeceksin ki seni seviyorum bir tanem diyeceksin, geçeceksin işte bu kadar. Öteye tabii ya.
<laughs> Ya bitir de fonu ben rakı koyayım sana ya.
Bekle geliyor. Var mı orada da?
Var var.
Ay.
Seviyorum seni arkadaş.
Allah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?